Merhaba sevgili arkadaşlar. Otizm spektrum bozukluğundaki çocuklarımıza yönelik çalışmalarımız devam etmekte. Ee, diğer materyalimiz olan sayıları anlatacağız bugün. Sayılar materyali yine otizmle çalışan çocuklarımızda gerek velilerimiz, gerek özel eğitim öğretmenlerimiz, gerek rehabilitasyonda çalışan diğer otizmli çocuklar için uygulama yapan arkadaşlarımız için olmazsa olmaz ürünlerden biri. Ee, kartlı eğitimde sayılar materyalimiz bu şekilde. Ee, kutumuz cici bir kutu. Daha sonra yine kullanılabilir şekilde ayarlandı. İşte içine ateşe falan koyabilirsiniz. Silgidir, küçük malzemelerdir. İçerisinde bunun on tane kart var. Ee, rakamlarımızı oluşturuyor. Mesela dokuzumuz bir kral, kraliçe edasında. Çocukların çok ilgisini çekecek şekilde. Bayılacaklar bu rakamlara. Ee, gözlüklü bir sekizimiz, gülen bir yedimiz, e, kulaklığıyla müzik dinleyen bir altımız, şapkalı tatil çocuğu beşimiz, gülen bir dördümüz, dil çıkartmış bir üçümüz, dans eden bir ikimiz, yine gülümseyen bir bir, bıyıklı amcamız sıfır. Bunlar çocukların çok eğlenebileceği renkli e, kartlar. Çocuklara normal bir sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlarını gösterdiğinizde e, otizmli çocuk veyahut da engelli çocuğumuz veya geri çocuğumuz diyelim, e, sadece bakacak, bir şey algılamayacak. Ama bu eğlenceli e, rakamlarla çocuğumuz bunlara bayılacak. Ve sizin öğretirken e, çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Eğlenceli yine ders işlemenizi sağlayacak sayın hocalarım. Bu noktada başka şekilde de bu e, kartları kullanabilirsiniz. Mesela renk olarak. Bunun rengi ne? Yine diğer materyallerimizde olduğu gibi bunda da beş M bir K'yı kullanabilirsiniz. Ne, nerede, nasıl, e, ne zaman sorularına cevap verecektir. E, mesela dört tane kartı koydunuz. Nerede iki dediniz. E, gülümseyen dördümüz nerede dediniz. Renk eşlemesi olarak kullanabilirsiniz. Bunun rengi ne sorusunu sorabilirsiniz. Artık yaratıcılığınıza kalmış. Mesela dört tane kartı yan yana koyup şapkalı rakamımız hangisi diye göster diyebilirsiniz. Bu ve buna benzer birçok soruya cevap vereceğini düşünüyorum. Bu materyalimizde sayılar olarak e, hizmetinizde. E, alt taraftaki linke e, satış yerlerini yazacağım. E, oradan bakabilirsiniz. Oradan isteyebilir, kullanabilirsiniz. Ezbermatik materyallerimiz devam etmekte. Sağlıcakla kalın.